Arkadaşlar, herkesin beklemiş olduğu K P S S iki bin yirmi beş birinci tercih genel tercih başvuruları başladı. Şimdi sizlerle beraber K P S S ortaöğretim, ön lisans ve lisans tercih işlemlerinizi nasıl yaparsınız? Tercih işlemlerini yaparken nitelik kodlarını nasıl öğrenebilirsiniz? Hangi bölümlere tercih verebilirsiniz? Hepsini uygulamalı olarak adım adım anlatacağım. Sizden tek ricam videoyu beğenin arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Size her şeyi adım adım anlatalım öncelikle. Bakın burada arkadaşlar hemen kılavuz yayınlanmış, bilgileri yayınlanmış. Burada siz orta öğretimden başvuru yapıyorsanız buradaki pozisyonlara, ön lisanstan burada, lisanstan ise buradan başvuru yapacaksınız. Orta öğretim nitelik kodları burada. Şimdi bu nitelik kodlarını tek tek anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem ne arkadaşlar? Hemen buradan gelip tercih işlemlerine tıklayacaksınız. Daha sonra da aşağı inip bu sayfaya geleceksiniz. Burada toplam arkadaşlar otuz tane tercih hakkınız var. Tek tek kodları buraya yapıştırarak tercihlerinizi vereceksiniz. Bunları nasıl yapacaksınız? Şimdi tek tek başlayalım sizlerle beraber. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Hemen burada öncelikle misal orta öğretim tercihleri arasında gösterilecek kadro ve pozisyonlara tıklıyorsunuz. Hemen bu, bu sayfa açılıyor. Bakın burada kodlar var. Nitelik kodları. Buradaki Ö S Y M kodlarını da arkadaşlar hemen buradan kopyalayıp eğer hangisine başvuru yapıyorsanız şimdi örnek olarak göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar siz orta öğretim mezunuysanız, e, düz mezun, yani düz lise mezunuysanız, herhangi bir meslekte değilseniz sizin kodunuz iki bin bir kodu arkadaşlar. Hemen buradan da bakalım. Bakın gördüğünüz gibi nitelik kodları şunlar arkadaşlar. Şuradan giriyorsunuz. Bakın orta öğretim mezunu herkes iki bin bir koduyla açılan kontenjana başvurabilir. Herkes. Şey mezunuysanız, misal meslek lisesi mezunuysanız dahi iki bin bir kodunu kullanabiliyorsunuz. Ama sadece düz lise mezunuysanız iki bin bir kodu sadece kullanabiliyorsunuz. Yani iki bin bir koduyla olan bütün meslekleri tercih listesine ekleyebilirsiniz. iki bin üç kodu burada bakın hangi bölümlerden mezun olmanız gerektiğiyle bilgi verilmiş. Ben bu kodlarla ilgili ayrıyeten video çekeceğim. Onun için kanala abone olup takipte kalın. Burada siz hangi liseden mezunsanız burada kodunuzu öncelikle bulacaksınız. Kodunuzu buldunuz. Daha sonra tercih e, kılavuzuna geldiğimizde bakın burada kodlar yazıyor. Misal iki bin altmış üç kodu kimi ilgilendiriyor? Hemen e, nitelik kodlarına gelip buradan iki bin altmış üçü buluyorsunuz. Burada örnek olsun diye anlatıyorum size. Bakın iki bin altmış üç hemen baktığımızda matbaa teknoloji alanı ve dallarından, gazetecilik alanı dallarından, masaüstü yayıncılık dallarından mezun olanlar bu, bu branşa başvuru yapabiliyor. Yani burada eğer iki bin altmış üç koduyla başvuruysanız bunu dikkate alacaksınız. Biz misal iki bin bir kodu, bakın burada hemen yazıyor iki bin bir kodu. Hemen burada bakıyorsunuz, şuradaki kodu alıyorsunuz arkadaşlar, hemen kopyala diyorsunuz. Getiriyorsunuz burada. Bunu silelim.
Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bakın hemen şurada gördüğünüz gibi e, burada on üçüncü tercihe, tabi siz hangi tercih hangi sırada yapacağınız sizi ilgilendiriyor. Burada on üçüncü tercihe yapıştır deyip bu şekilde üç noktaya tıkladığınızda hemen bölüm buraya geliyor. Burada nitelik kodlarını gösterden de sizden istenen şartları burada yazıyorlar. Buradan tek tek şartları inceleyebilirsiniz. Zaten yanlış bir bölüm koyduğunuzda başvuru seçeneğine burada tıkladığınızda başvuru misal on ikinci tercihe göre yapılamamaktadır. Ondan dolayı on ikinci tercih silin diye uyarı da verir. Eğer doğru tercih verdiğinizde zaten direkt başvuruya tıkladığınızda başvurunuz oluyor. Burada bu şekilde iki bin bir kodu veya sizi ilgilendiren sizin branşınızda olan bütün kodları burada tek tek alt alta buluyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlarımız hocam ben sadece bulunduğum şehri tercih vermek istiyorum diyebilir. Ondan dolayı verirken kendi şehrinize dikkat edin. Burada hangi kurumda çalıştığınız, hangi personel olarak atandığınız, nereye atandığınızla ilgili her şey bilgileri tüm tüm var arkadaşlar. E, dikkat edin, misal merkezde mi çalışacaksınız, ilçede mi çalışacaksınız? Bu, burada da onunla ilgili bilgi verilmiş. Eğer misal bazı arkadaşlarımızın yer problemi var, ben bu şehre gitmek istemiyorum diye, ondan dolayı dikkat edin. Ama hepsine gitmek istiyorum diyen varsa da e, gelen bütün bölümleri tek tek sıralayabilirler. E, bunun dışında buraya geldiğinizde tercih listenizde arkadaşlar hangi bölümü misal ilk yazılanlar ilk size verilir. Puanınız yüksekse ilk size verilir. Örnek veriyorum, ben burada misal Ağrı'yı istiyorum diyen varsa burada tutup Ağrı'yı en üste yerleştirebilir. Çünkü ilk tercih dikkate alınıyor her zaman. Buradan tercih sıralamanızı da mutlaka doğru şekilde yapın arkadaşlar. Dediğim şekilde burada kodlarınızı tek tek bakarak tercihinizi yapabilirsiniz. Eğer tercihle ilgili aklınızda sorular varsa hemen benim profilimde e, sosyal medya hesaplarım var. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. E, tercih listeleri konusunda da size yardımcı olabilirim. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler.